Ve Süper Lig'de sezonun ilk büyük maçında Trabzon'da Trabzonspor'la Beşiktaş bir bir berabere kaldılar ve Beşiktaş bu haftayı dört maç ve on puanla beraber dördüncü bitirdi. Diğer tarafta Trabzonspor üç maç ve üç puanla on üçüncü sırada tamamlamış oldu Bordo Mavililer'de bu haftayı. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Trabzonspor'da tabii Şenol Hoca'nın ilk maçı ve net bir dört iki üç bir gördük hocadan. Dörtlü savunmanın önünde Mendy, Okay ve BARDHİ. Solda Orsic, sağda VİSCA ve en önde Banza on biri tamamladılar. Diğer tarafta Beşiktaş'ta ise Van Bronckhorst'tan kazanan yapıyı bozmamış ve üzerine Joao Mario eklemiş bir on bir. Dörtlü savunmanın önünde El Musrati ve Gedson. Hemen önlerinde Rafa Silva, sağda Mario, solda Rashica ve en önde Immobile on biri tamamladılar. Şimdi abi maç önünde gelen ilk on birlere baktığımız zaman bir tarafta Beşiktaş'ın sezon başından beri ligin en iyi işleyen, en akıcı, en oyun ezberine sahip takım olan yapısına bir de Van Bronckhorst'un aynı rolde Semih'ten veya Muçi'den alamadığı o teknik hareketliliği, top hızını arttırma işini, teknik kaliteyle top hızını arttırma işini Rafa Silva ve Immobile eşlik edecek noktada Joao Mario gibi bir hem istikrar hem de kalite eklediği on biri aynen sahadaydı. Tek defosu Masuaku tarafıydı ve Trabzon deplasmanına gidiyordu abi. Hangi Trabzon deplasmanına? Şenol Hoca'nın Trabzonspor'un başına dönüşündeki ilk maçına. Trabzon'un avantajı da tam olarak burada başlıyordu. Kadro olarak Trabzonspor kadrosu kesinlikle çok iyi bir kadro olmakla beraber Abdullah Avcı'nın yok ettiği potansiyeller, düşürdüğü bireysel oyuncu performansları, yanlış oyunculara yanlış rol ve görevler vererek tamamen değersizleştirdiği bir yapı üzerine gitmiş Şenol Hoca ve basit bir dört iki üç bir ile sahaya çıkmıştı. Atmosferle ve o Şenol Hoca'nın yeniden başa dönüşüyle beraber gelen gaz, o coşku, o atmosfer, o hava Beşiktaş'ı öne doğru itecekti. Ama futbol işte bu yüzden dünyanın en çok ilgi gören oyunu. Çünkü bir anda daha on üçüncü dakikada VİSCA gitti, atıldı ve biz bambaşka bir şey seyrettik bütün maç. Şimdi birçok değinilmesi gereken taraf var. Bir, Trabzonspor ilk on üç dakika VİSCA atılana kadar artı Okay'ın golü attığı on yedinci dakikayla beraber ilk yirmi dakika nefis başladı abi. Tam maç önü vaat ettiği gibi tempo, baskı, coşkuyla beraber rakibin üzerine ekstra yüksek hızla yapılan pres koşuları ve buna bağlı gelen oyun üstünlüğüyle beraber yirmi dakikayı yıktı Trabzonspor. Bunun bir beş altı dakikasında on kişi oynamasına rağmen hem Beşiktaş'ı kendi yarı sahasına getirtmediği gibi hem de on kişi kalmasına rağmen duran topta golü buldu. BARDHİ nefis kesti. Okay mükemmel bir gol attı. Okay'a veya diğer bireysel performanslara zaten geleceğiz. Bu yirmi dakikada Beşiktaş'ın problemi neydi abi? Rashica'yı solda, Joao Mario'yu sağda başlatmaktı. Şimdi burada çok basit bir şey var Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaş'ın net bir oyunu var abi. Net.
Oyun içi dizilişi de belli. Oyuncuların rol ve görevleri de belli. Onlardan beklenen teknik kaliteyle toplu oyunda veya topsuz oyunda yapılacak pres vesaire her şey belli Beşiktaş'ta. Ve bu düzenden biraz bir şeyler eklesem, ulan acaba Joao Mario sağda, Rashica solda başlasa nasıl olur diye düşünen Van Bronckhorst, on kişi kalan Trabzonspor'un bile üstünlük alıp birkaç dakikada golü bulduğu yapıda ve gömüldüğü, yani kendi yarı sahasından çıkamadığı o ilk yirmi dakikada yanlış kararı verdiğini anladı. yirmi dakikanın sonunda Rashica sağ tarafa, Joao Mario buraya içe, Masuaku bu tarafa geçti ve Beşiktaş on kişi kalan Trabzonspor'u tamamen, çok da tabii doğal olarak, yani Trabzon'un da elinde olmadan mecburen yaptığı tercihle geriye ittirdi. Joao Mario'yu alırken tam olarak bu dizilişi hayal ediyordur. Kesinlikle e, Van Bronckhorst. Onu da gösterdi abi. Burada Trabzonspor'un on kişi olmasının etkisi tabii ki var. Şimdi Visca ile ilgili şunu çok net söyleyeyim. Bugün Şenol Hoca'nın maç sonucundaki skora alınan bir puana kesinlikle memnun olduğuna eminim. Ama o da o ilk yirmi dakikadaki başlangıcı gördükten sonra içinden Visca'ya sayıp sövüp belki de bu gece yatacak ama bir puanı da aldık. Kayseri'yi yener, önümüze bakarız. Erteleme maçı var Trabzonspor'un hafta içi. Hafta içi işte Galatasaray, Başakşehir ve Trabzon erteleme maçı oynayacak. Onlara bakıp abi Kayseri'yi de yeneriz, devam ederiz şeklinde düşünüp gelir. Ama Visca ile ilgili şunu çok net söyleyeyim. Hiçbir yönden affı yok. Hatta ben böyle özellikle büyük maçlarda takımı ekstra zor duruma sokan oyunculara çok ciddi para cezası kesilmesi gerektiğini düşünüyorum abi. Sen bir son adamı indirerek kırmızı kart görmedin. Sen maçın sekseninci dakikasında, yetmişinci dakikasında ikinci sarıdan kırmızı kart görmedin. on üçüncü dakikada ortada daha pozisyon yok. Rafa Silva kaleye bir altmış metre falan uzak herhalde, yetmiş metre. Gidiyorsun, dengesiz gidiyorsun, kendini kontrol edemiyorsun. Ayağın kayıyor, bir şey oluyor. Yani vücudunu kontrol edemeyecek kadar hızlı ve sert koştu orada Visca. Ve Visca'nın tam kavalının, yani Aşil tendonunun da üstüne kalfa zank diye basıyorsun abi. Kabul edilebilir bir şey bir kere. Sporcu sağlığını tehdit var. Ben o zaman en az üç maç falan veririm bir kere. En az. En az üç maç vermek lazım. Normalde direkt kırmızı iki ise üç vereceksin. Öyle bir faul olmaz yani. Tam kırıyordu ayağını tam. Tam kırıyordu yani. Artı dönüşte de ben Şenol Hoca'nın Visca'yı ilk on bir başlatacağını hiç düşünmüyorum abi. Onu da söyleyeyim. Yani kulübeden gelir. Rotasyon oyuncusu olur. Veya çok eksik varsa gene on birde başlatırsın. Visca'nın artık yani bu, bu kabul edilebilir bir şey değil. Senin takım arkadaşlarına yazık abi. Bak ilk yarı altı dakika uzadı. altı. Maç da doksan sekiz buçukta falan bitti. Toplam on dört dakika maç uzamış. on dördüncü dakikada da sen atıldın. doksan dakika. Ligin en iyi işleyen, en iyi akan, en akıcı, toplu oyundaki rakibini en yorabilecek takımına karşı senin takımın senin yüzünden doksan dakika on kişi oynadı abi. Tek sebebi Visca mesela.
Ve belki de Şenol Hoca'nın bu maçı kazanabilecek bir plan inşası da çöpe gitmiş oldu. Bütün maç Beşiktaş'ta top kaldı çok doğal olarak. Yani istatistikler zaten çok acayip. yetmiş beşe yirmi beş toplu oynama, yirmi iki şut, yedisi isabetli. Yani ceza sahasında topla buluşma elli ikiye beş falan. Öyle istatistikler var. on üçe bir korner falan. Ha bunlar gayet normal istatistikler. doksan dakika on kişi oynuyorsunuz çünkü rakibiniz. Bu yapıda yerleştiği, dönüp oyunu alıp Trabzon'da on kişiye bağlı ittirdiği anlarda ben uzun süredir bir büyük takımımızın herhangi bir derbi maçında, bir Avrupa maçında vesaire vesaire rakibi eksik kaldığında bundan daha etkin, daha bilinçli, daha hızlı bir oyun oynadığını görmedim abi. Ne zaman? yirmi ile kırk beş arası. otuz dokuzda zaten Gedson Fernandes golü attı. Ama yirmi kırk beş arası muhteşem bir Beşiktaş abi. İki tane Uğurcan, inana, iki tane gol çıkardı Uğurcan bir kere. Şurada Rafa Silva'nın çıkardığı top inanılmaz abi bu. Yani ilk yarıdaki, ikinci yarıdaki zaten hani yılın golü olacakken yılın kurtarışına döndü pozisyon belki de. O öyle bir pozisyon yani ikinci yarıda topukla vurdu ama ilk yarıda bu kadar yakın mesafeden yere vuruyor bir de Rafa Silva. Acayip bir refleks abi. Ters ayakta bir de. Ama Beşiktaş ilk yarıda zaten on kişi kaldığı için gömülen Trabzonspor karşısında özellikle merkeze ekstra adam sokma işini bak. Artık tabii Trabzon'da on kişi kaldıktan sonra Rashica buraya geldi. Bura artık böyle üçlü müçlü değil. Svensson da çıktı buradan. Gedson da burada. Immobile, Rafa Silva, El Musrati bunların arkasında. iki bir, yedi gibi bir şey döndü Beşiktaş. Zaten gelemediği için rakip. Joao Mario buradan içeriye girdi. Joao Mario burada konumlandığı bir pozisyonda ilk yarıda şutu attı. Uğurcan'ın ikinci çok iyi kurtarışı. O pozisyon yani Joao Mario'nun şutunu acayip çıkardı. O da ikinci pozisyon ilk yarıdaki. Bir de ikinci yarıda Rafa Silva'nın pozisyonu ama ikinci yarıya ayrı geleceğiz. Bu şekilde yerleşip El Musrati'nin pasörlüğü üzerinden, Rafa Silva'nın, Immobile'nin, Joao Mario'nun bağlayıcılığı üstünden, topu tutabilmeleri, topu kaybetmemeleri üzerinden ve pas hızı itibariyle darmadağın etti Beşiktaş yirmi kırk beş arasını. Yani on kişi bir takıma karşı hakikaten bu kadar oynarsınız. Defalarca şunu gördük abi. Pas, hareket, pas, hareket, pas, hareket veya Rafa Silva işte diyelim merkezde buradan Paulista'nın çıkıp Gedson'a bırak, şuradan Gedson'a bıraksın. Gedson'dan Rafa Silva'ya, Rafa Silva bir daha pas, o sırada Rashica buraya koşu falan. Defalarca gördük bunu. İki tanesinde çok net geldiler. Üç tanesinde biri gol oldu. İkisinde Uğurcan çıkardı abi. Onun dışında işte son anda Savic. Son anda Denswil araya girdi. İnanılmaz bir Mendy ve Okay izledik. Yani bugün hakikaten ben tweet de attım herhalde. Hani Rodri ve Tchouaméni izledim ben ilk yarıda. Okay Rodri gibiydi. Mendy de Tchouaméni gibiydi abi. Böyle bir alan kaplama, hani ikili merkez orta saha, işte çift pivot. Aynen böyle oynanır. Bu kadar iyi oynanabilir abi.
Mendy ve Okay'ın bütün maç performansına bakıyorum. on kişi hele oynayan bir takımda ki Trabzon'un on bir on bir oynadığı maçlarda ne kadar acayip seviyelere geleceğini göreceğiz ikisinin birlikte. Şenol Hoca'nın asla bozacağını düşünmüyorum. Acayip bir alan kapama abi. Bak iki kişi neredeyse kırk metreyi falan ancak bu kadar. Çünkü BARDHİ zaten iyi bir savunmacı değil, iyi bir fizik. Yani fiziği de yok Bardhi'nin. Gelse de bir şey olmaz. Orsic de iyi bir savunmacı değil. Banza acayip dövüştü zaten. Banza ve Eren Elmalı ile beraber Mendy ve Okay bugün inanılmaz top oynadılar. İnanılmaz yani ikişer kişilik oynadılar hepsi neredeyse savunmada kapanmak için. Ama ha, Okay'la Mendy'nin kattığı atletizm, Okay'ın top kullanma becerisi, o boya o fiziğe rağmen pozisyon bilgisi. West Brom bu çocuk Championship'te ortalama kırk maç oynuyordu abi zaten. Şimdi Okay'ın Türkiye'ye düşeceği bu kadar belliyken Trabzon'un nefis bir hamle yaptığını söylemek lazım. Mendy'yi satıp bir lan para da buradan gelsin diyebilirlerdi. Bunu da yapmadılar. Mendy Okay'ı tutup önüne Muhammed Çamlı bir versiyon inanılmaz merak ediyorum daha şimdiden yani sezonun geri kalanında. Acayip bir Okay yani. Acayip bir Mendy. Öyle değil. Zaten maçın sonunda da ikisi de kendini yere bıraktılar. İkisi birden bıraktı kendini yere. Ama iki kişiyle Beşiktaş'ın o Rafa Silva'lı, Immobile'li, Gedson'un devamlı merkeze girdiği, Joao Mario'nun geldiği, arkadan Musrati'nin topladığı yapıda neredeyse dörde ikileri, beşe ikileri inanılmaz savundular. Aldıkları her topu da maksimum iyi kullanmaya çabaladılar abi. Hem Okay hem Mendy ama özellikle Okay felaket ama işte Beşiktaş'ın o iki hücumu, bir Rafa Silva'nın buradan durduğu topta to-, to-, acayip tek toplarla gelen Uğurcan'ın çıkardığı pozisyon. Bir de gol. Svensson buradan geldi. Önce Rafa Silva'ya bıraktı. Rafa Silva bir daha Svensson'a. Oradan bir daha Gedson'a. Gedson gol. Bu tiki takayı nefis oynadı ilk yarıda Beşiktaş. Şimdi gelelim ikinci yarıya. İkinci yarıda Orsic ve BARDHİ. Çok belliydi zaten iki hamle. Şenol Hoca her zaman oyunu basitleştirir. En basit hamleyi yapar yani. Draguş'tan Cihan girdiler. İkisi de çok kötüydü abi. Ne topu tutabildiler, ne ekstra bir adam geçip arkaya gidebildiler. Mesela Masuaku'nun kartı vardı, üstüne gidemediler falan. İlk on on beş dakika top gene Beşiktaş'ta. İkinci yarıda işte o inanılmaz Uğurcan kurtarışı var. Ee, Rafa Silva'nın topuklu pozisyonunda ki orada topu çeviren Masuaku'ydu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Masuaku'nun bir solosu var deneme. Semih'in girdikten sonra bir solosu var ama hep savunmanın engellediği pozisyona dönüşmeyen anlar. Sadece ve sadece Beşiktaş ikinci yarıda uzatmayla beraber elli dakika on kişi oynayan takıma bir tane pozisyon üretti abi. Rafa Silva'nın topuk, Uğurcan'ın uçuş. Başka hiçbir şey yok. İşte şimdi burada ben ilk yarıda topun hızıyla gömülmüş olmasına rağmen Trabzonspor'un başını döndüren Beşiktaş'a ikinci yarıda ne oldu sorusunu Van Bronckhorst'a sorarım abi. Yorulmaya hakkı olan takım Trabzonspor. Ama Beşiktaşlılar en az Trabzon kadar yorgun gözüktüler. Top ayaklarındayken hareketsiz gözüktüler gömülen Trabzon'a rağmen yani. İlk on beş dakika için falan bunu hadi söyleyebiliriz. yirmi dakika diyelim. Ama altmış yedide iki tane hamle var şimdi.
Rashica çıkıyor ve esas saçmalıklar saçmalığı Giovanni Van Bronckhorst'un belki de puanı vermesinin sebebi El Musrati çıkıyor abi. yetmişinci dakikadan doksan sekize kadar Beşiktaş'ın doğru düzgün pozisyonu bile yok abi. Bak doğru düzgün pozisyon bile yok. Baskıyı geçtim. Buradan Joao Mario'yu derine çekti. Rafa ile Gedson'u bu şekilde yerleştirip yani Musrati'nin rolünü Joao Mario'ya verdi abi. Kulübeden Semih geldi ve Muçi geldi. Sahaya daha fazla hücumcu atılarak hücum yapılmaz abi. Bunu çok iyi öğrenmiş olması lazımdı Van Bronckhorst'un maçın tamamında. Bu uyguladığı bir şey de değil. Ama Van Bronckhorst gibi bir hocaya ben sezona bu kadar iyi girmiş, böyle bir takım oluşturmuş hocaya bu kadar panik, bu kadar manasız, bu kadar Türk hoca kafasında lan savunmacılar çıkarın, hücumculara atın gibi bir hamleyi beklemiyorum. Sen ilk yarıda golün asistini yapan Svensson abi. Topu orada olmasını sağlayan Rashica. Yani Gedson Fernandes geliyor gene topsuz gol atıyor. Bak Gedson'u skorer merkeze de dönüştürdü. Gedson artık yirmi yirmi beş kağıttan aşağı gitmez. otuz ister Beşiktaş Gedson'a. Bugün Gedson Fernandes bu kadar tempoya, bu kadar prese bir de gol atacaksa böyle sezon sonunda on golü falan bulacaksa otuz abi. Yani yirmi beşten otuzdan açarız kapıyı, pazarlıkla yirmi beşe düşer. En fazla, en az o da. En az para yirmi beş şu an Gedson'a. Bu ona dokunan Van Bronckhorst abi. Ama burada Gedson Fernandes'den, Svensson'dan, hatta Rashica'nın topun değerini bilmesi, savunma görevinde de şimdi topu sen hücum ediyorsun ediyorsun bir şey yok ama topu tekrar ön tarafta kazanman için de yine baskıyı presi bilen, he, Muçi girdi, Muçi hiçbir şey yapmadı. Bak hiçbir şey yapmadı Muçi abi. Semih'in bir tane solosu var. O kadar. Onun dışında hiç yok. Ve esas Svensson, Onur Bulut ve abi gol lazım. Herhangi bir sakatlığı var mı bilmiyorum. Olabilir. O yüzden çok sallamayacağım ama Immobile'ni oyundan almak. Bak gol lazım. Rakip on kişi hem de bir saattir falan yani o dakikada on kişi. yetmiş dokuzda Immobile Mustafa Hekimoğlu'nu herhangi bir Türk teknik direktör yapsa bak çökerler biliyor musun üstüne? Üstüne atlarlar abi tribünden falan. Ben hayatımda bu kadar manasız bir hamle az gördüm abi. Immobile'nin sakatlığı yoksa Immobile'yi çıkartamazsın. El Musrati'yi çıkartamazsın. Beşiktaş'ın denge merkezi El Musrati. Topu da kazanan o, size'da alan kaplayan da o. Yani Trabzon'da Okay ve, ve veya Mendy. Ama Okay özellikle. Beşiktaş'ta El Musrati abi. İnanılır gibi değil bak. El Musrati ve Immobile'nin çıkması. Rashica'nın oyun içi bilincine Muçi'nin tercih edilmesi falan kabul edilebilir değil. Hiç hamle yapmasa Beşiktaş daha iyi gidiyordu. Beşiktaş yorulmadı ki abi.
Maçı yarı sahada oynadın zaten. Tamamını neredeyse. Artı top, top sende. Koşan sen değilsin. Sadece top ayağındayken ufak tefek koşularla hareketleniyorsun. Bu kadar yani. Yo, yorulan Trabzon topun peşinde koşuyorlar. Banza bayıldı abi, en son çıktı artık. Ya Banza çıktı. Yorgunluktan çıktı Banza oyundan. İki stoperle dövüşe dövüşe yani. Beşiktaş'ın bir yorgunluğu da yok. Kaldı ki Rashica yorulmaz. Svensson Onur niye mesela? Onu da anlamadım. Salih Gedson Fernandes. Muhammed Çam Banza yaptı Şenol Hoca. Ondan sonra zaten yavaştan onun da hamleleri geldi. Tabii Çam'ı falan değerlendireceğimiz maç maalesef değil. Ee, bir hamle daha. Gedson Fernandes, Salih Uçan. Yani Van Bronckhorst ilk yarıda makina gibi işleyen yirmi kırk beş arasında bayıltan topla Trabzonspor'u Beşiktaş'ı kendi bozup, bak kendi yaptığını kendi bozdu abi. Ve bir daha da toparlayamadı maçın sonuna kadar. Uğurcan'ın inanılmaz kurtarışı Rafa Silva'nın topuğunda hariç Beşiktaş'ın pozisyonu yok. Organize pozisyon yok. iki kırk beş arası nasıl bu kadar değişiyor abi bir takım? Oyun, her oyuncu değişikliği yanlış olur mu abi? Her hamle yanlış yani. Ne alaka ya? Rashica'nın pozisyon bilgisiyle açtığı alan, topsuz oyunu da bilmesi, ekstra koşuları. Muçi topu istiyor. Rafa Silva istiyor. Gedson istemiyor topu. Gedson topsuz dalıyor içeriye. Ekstra artı bir öyle geliyor. Rashica'nın pozisyon bilgisiyle o alan açılıyor. Rafa Silva buralara girebiliyor. Ma- felaket manasız. Puan kaybının tamamen yüzde yüz Van Bronckhorst'a yazdığı bir maçtır bu. Maçta bir bir bitti. Draguş ve Eren Elmalı kenara geldiler. Ve tabii ki dün Ali Kulov, aynı şekilde bugün Cihan Çanak çok geçmiş olsun. O kadar kötü düştü ki vallahi korktum. Yani bir baygınlık durumu, bir surata gelen bir darbe, belki bilinçsiz bir kaldı belli bir süre, onu da bilemiyoruz. Allah korusun. Ee, inşallah sakatlık hani kaza bela olmadan hafta içi en fazla oynamaz eder belki. Bir kafa travması bir şey. O da bir hak daha geldi tabii Trabzon'a ve Trabzon Lundstram'ı da attı içeri. Oyunu aldığı Draguş'u geri çıkartıp Şenol Hoca. Ee, ve maç bir bir bitti. Van Bronckhorst'a ilgili onu söyleyeyim. Şenol Hoca da kesinlikle rahattır. Bugünün kazananı Şenol Hoca. Bugünün kazananı MENDY Okay, e, Eren Elmalı. Bugünün kazananı Uğurcan. Kesinlikle başrol dedi yine Uğurcan. Klasik Beşiktaş maçı. Uğurcan Schmeichel'a falan dönü- dönüşüyor kalede yani zaten. O yüzden Perşembe günü de Kayseri'yi yenerse Trabzon ivmelenir ve devam eder diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.